Abi neredesin merak ettik.
Evet abi ya, ne oldu?
Şu hale bak. Eskiden siz gelir getirirdiniz haberleri. Şimdi ofiste bekliyorsunuz. Ben sizin... Tövbe tövbe tövbe.
Abi biz iyiyiz. Toparlandık. Emret dalalım eve, alalım Ferit'i çıkalım dışarı.
Şampuan reklamı lan bu. Dalıyorsunuz çıkıyorsunuz. Duruyoruz.
Niye abi ya?
Tahir Ağa gelmiş. İşler sarpa sarıyor. Tahir Ağa ağır adamdır. Belki de tırsı lavuk. Babasından istedi parayı. Bekleyelim ne oluyor görelim. Haybeye gerilmeyelim Tahir Ağa gibi adamla.
Oğuz abi.
Efendim Ferit.
Oğuz abi ben gerçekten çok üzgünüm. Yani ne yapabileceğimi bilmiyorum. Abi ben yokmuşum gibi davranma lütfen ya.
Ne diyeyim Ferit? Hı? Keşke şu ufaklığın büyüleri tutsa da yok olsan. Ne güzel olurdu ha?
Baba nereye?
Anlaşmayı imzalamaya.
Babacığım iyi düşündünüz mü?
Sana mı soracağım? Sen bana karışma.
Ben ne olacağım? Ben bu insanlara ne diyeceğim? Ben onlara dedim ki bu köşk sizin dedim. Ee, yani size kiraladım dedim.
Oğlum ben sana koskoca bir şirket teslim edeceğim. Kulağını aç. Ticarette, iş hayatında duygusallığın yeri yoktur.
Baba, bu insanların yemeğini yediniz. Lokması geçti boğazınızdan. Yani gördünüz nasıl üzüldüler.
Oğlum biz burada tanrı misafiri miyik? Misafir ettiğimiz insanların yemeğini yemişiz, ne çıkar?
Baba.
He.
Yok bir şey baba.
Allah Allah.
Günaydın. Damla. Damla.
<laughs>